Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Authentication mikroservisine değineceğiz. Ee, bir önceki videoda A P I Gateway ile Common Lib'e değinmiştik. Yalnız e, ilerlemeden önce ben şunu e, özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi bu geliştirdiğim bütün kodlar open source olarak e, <clears throat> yani açıklamalarda e, bulabileceğiniz linklerde var. Yani GitHub üzerinde var. Dolayısıyla ben burada geliştirme yaptıkça, yani videodan önce gel ilerliyorum. E, dolayısıyla hani biraz geriden geliyor aslında videolar. E, dolayısıyla e, orada bulabilirsiniz. Yani anlattığım her şey orada var. E, dolayısıyla e, hani incelemek isterseniz hani ne, neler yapmışım, neler etmişim, e, orayı inceleyebilirsiniz. Güzel olur. E, hani burada çünkü anlattıktan sonra tamam havada kal kalıyor. E, çalıştırmak isterseniz e, dediğim gibi RabbitMQ ile e, Redis Server kurmanız gerekiyor. E, bahsetmiştim e, ama hani no, yine de bahsedeyim. Kurduktan sonra zaten hani N P M install vesaire klasik. E, onları yaptıktan sonra N P M hmm, start dediğiniz zaman çalıştırabiliyorsunuz. Şu A P I Gateway ile micro auth'u çalıştırdığınız zaman ikisi de ayağa kalkıyor ve e, isteklerimizi A P I Gateway yapıyoruz. A P I Gateway de mikroservislere yönlendiriyor. Şimdi zaten birazdan hani e, çalış Postman üzerinden de çalış, çalışan halini gö- göreceğiz zaten. Şimdi öncelikle bu e, authentication'da hani authentication sonuçta genelde login ve sign up işlemleri için kullanılır. Dolayısıyla authentication mikroservisin amacı o. Login ve sign up. Ben tabii ki şifreyi up, güncelleme vesaire için de, yani şifreyi resetleme ve güncelleme için de kullanılıyor. Ben bu videoda bunlara değinmeyeceğim çünkü e, hani şöyle değinecek çok konu var. E, dolayısıyla e, işine yarayan kadarını sign up'a. Şimdi sign up'ta e, bir önceki videoda hatırlarsanız bir dependency injection'ımız vardı. Burada da aynı şekilde. Yani bu, bu, bu arada dependency injection, yani her e, mikroservis veya A P I Gateway kendi dependency injection yapısı, yani e, instance'ını kendisi oluşturuyor. Dolayısıyla oluştururken e, register ettiği yani e, initializer metotları, yani mesela ben email servisi init eden yapıyı bur import etmişim. Aynı zamanda cache servisi import etmişim. Dolayısıyla ne oluyor? Bu dependency injection içinde email servis, cache servis ve Sequelize e, için olan initializer var. Yani e, dolayısıyla hani bu o, o mikroservis sadece bu ihtiyacı olduğu servisleri initialize ediyor. Diğer servisleri import edip tanıtmadığı için initialize olmuyor. Böyle hani ekstra bir performanstan kazanıyoruz. Yani amacımız neydi? Performanstan kazanmak. E, dolayısıyla tabii memory'den de kazanmak. Dolayısıyla ne oluyor? Hani bütün her initializer'ları import edip tanıtmıyoruz. Sadece ihtiyacımız olanlar. Tabii ki bunu e, atıyorum Java vesaire gibi dillerde e, hani başka şekillerde tanımlayarak yapılıyor ama burada böyle bir yani annotation yardımıyla yapılıyor. Burada annotation ve benzeri bir yapı olmadığı için manuel yapılıyor. Bence bu daha iyi hatta. Daha yani kontrollü oluyor. Çünkü annotation'da biraz e, Yani Java bütün annotation'ları alıp bütün her şeyi e, initialize ediyor. Dolayısıyla burada JavaScript, yani Node.js'in e, yapısında, JavaScript ve Node.js yapısında bizim kontrolümüz güzel oluyor. Zaten çok fazla servis olmadığı için yani çok fazla uzun sürmüyor. Burada gördüğümüz gibi initialize işlemleri, yani bu e, bu mikroservisinde kullanacağım her şeyi tanıtıyorum. Tabii bunun sırası var bu arada. Atıyorum önce veri tabanı, sonra e-mail, yani birbiriyle ilişkili şeyler e, önce ilişkili olan e, e, tanıtıyoruz. Sonra hani en son e, bütün hepsini kullananı. E, yani birbiriyle ilişki varsa onun sırası önemli yani. Şimdi e, sign up işleminde öncelikle şunu unutmayalım. Sign up e, işlemi mesela şurada e, sign, gör, gör, göreceğimiz gibi isim, soy isim, e-mail ve şifre alıyor. Bunları aldığı zaman, sign up yaptığımız zaman, mesela ben hemen yapayım bir tane. Bu şu demek değil. Ee, bu kişinin e-maili, yani bu bilgileriyle bir hemen user oluşturmuyoruz. Yani şu anda altyapıda bunlarla bir user oluşturulmuyor. Tabii bunu değiştirebilirim. Ee, ona karar vermedim. Hemen oluşturulmuyor. Bunlar, bu bilgiler e, mikroservisten, yani pardon, önce A P I Gateway'den şuradan geliyor, sign up'tan. Bakın, sign up'tan ne bilgileri? E first name, last name, email, password. Şimdi gelmeyen bir referral code var. Her zaman undefined ama ileride kullanırım diye burada bıraktım. Bu bilgiler R P C üzerinden, yani hani M Q client servisi üzerinden e, gönderiliyor şeye. Hani e, bir önceki videoda hatırlarsanız şöyle yapmıştık. Şu queue'ya gönderiliyor ve e, ilgili queue adı e, auth R P C queue olduğu için auth mikroservis dinliyor ve hangi komut, bakın komutu da burada auth sign up. Sonra burası, bu arada hani bu mikroservis ayağa kalkarken e, hani sign up anlatıyordum. Ayağa kalkarken ne yapıyor onu görelim. Şurada gördüğünüz gibi şu kod e, direkt çalışıyor. E, çalışır ayağa kalkarken ne yapıyor? A M Q P library'si yardımı ve e, connection string bilgisi yardımıyla, yani A M Q P'nin connection string yapısı bu şekilde. Bunun yardımıyla bir connection açıyor. Connection açarken diyor ki ben şu R P C queue'yu dinlemek istiyorum. E, onu veriyoruz. O dinlemeye başlıyor. İlk önce hani açılır açılmaz e, eğer queue'da bir şeyler varsa onları al diyoruz burada. Prefetch ediyoruz. E, ettikten sonra hemen zaten şu consume içinde işlemeye başlıyor. Consume'u async yaptım ki e, try catch'leri kullanabilelim diye. E, sonra e, zaten bir mesaj varsa e, hemen buraya düşüyor. Message nokta content şu e, A P I Gateway'den gönderilen, yani şu datanın kendisi. Şu datanın. Bu arada string olduğu için e, zaten string olarak, yani tabii gönderirken farklı bir şekilde gönderiyor olabilir. De altyapısını bilmiyorum nasıl gönderiyor. E, Ama biz toString diyerek şu şuna ait olan, yani şurada gördüğümüz stringify ettiğimiz JSON'ı elde ediyoruz. Bu noktada JSON'ın string'i bu. Bunu parse ettiğimiz zaman şu şu JSON'ı elde ediyoruz karşı tarafta. Yani burada. Dolayısıyla burada ne oluyor? Ee, onun da bir yapısı vardı. Hani belli bir yapısı benim önceden tanıdığım. Command, data, command I D. Command I D lazım olursa kullanmak için. Şimdilik çok gerekli. Session user de var bu arada. Hani varsa session user da aktifliyor. Ama bu sign up'ta session olmadığı için e, dolayısıyla burası null gelecek ve kullanmıyordu zaten. E, neden kullanıyormuşuz? Reset password aşamasında. O zamana kadar kullanmıyoruz. Şimdi command e, yapmak istediğimiz işlem, datada o işleme gönderdiğimiz data. Şimdi gördüğünüz gibi sign up'a hangi datalar gidiyor? First name, last name, email, referral code. Referral code zorunlu değil gördüğünüz gibi ama diğer hepsi zorunlu. Yani bunlar olmazsa hata veriyoruz. İşlem devam etmiyoruz. Sonra e, e-mail'de şöyle bir ara işlem yapıyorum. Çünkü mesela şu e-mail adresiyle Gmail'de tayfun nokta yugruk at gmail ile tayfunyugruk at gmail aynı. Dolayısıyla bu aslında ben eşsizlik kontrolü yapmaktan, yani e-mail'e göre eşsizlik kontrolü yapmak istiyorum. E, aynı olduğu için dolayısıyla noktayı kaldıraraktan, hani bu e-mail adresinde şu kısmında noktanın kaldırılmış olduğu haliyle kontrol etmek istiyorum. Yani veri tabanında noktanın kaldırılmış olduğu bir e, şey var mı? Hani e-mail domainiyle noktanın kaldırılmış olduğu halden yeni bir e-mail oluşturuyorum. Email without dots, onunla veri tabanında kontrol ediyorum. Eğer veri tabanında varsa bu kişi zaten sign up olmuştur diyorum. Ee, ve bu noktada hani sign up olduğu için geri dönüyorum. Yani zaten veri tabanında da bu arada e, şey kontrolü var. E, onu da göstereceğim birazdan. Hani e, şu şu noktaya gelince, yani şu user model kısmına gelince geleceğim. Şimdi göstereceğim. Sonra <clears throat> e, bir e, şifreden, hani bize gelen şifreden ve başka yardımcı bir datanın yardımıyla o eşsiz datanın bir salted şifre oluşturuyorum. Yani hashlenmiş şifre. O bilgilerle, yani şu bilgilerle <clears throat> e, Redis'e e, bir sign up isteği bilgisi atıyorum Redis'e. Bu noktadan sonra da e, Redis'e atarken bir eşsiz activation code gibi bir request I D gibi bir şey oluşturuyorum. Çünkü o Redis'e attığım şeyi temsil eden, yani e, çünkü Redis'ten çekerken e, çünkü bir activation işlemi var. E-mail'deki bir linke tıklayacak. O sırada Redis'ten o I D ile e, şu e, session, yani e, sign up form bilgisini çekeceğim ve e, sonuçta e, request I D eşleştiği için ha, demek ki bu gerçek valid bir istek ve e, Redis'e sakladığım o sign up form bilgilerini artık veri tabanına yazacağım. Yani bu noktaya kadar veri tabanında bir user bilgisi oluşmuyor. Şimdi gelelim şu şeyi nasıl kullanıyoruz. Ee, şurada user model olayını. Şimdi user model olayını bir önceki videoda hatırlarsanız e, Common Lib'in içinde yaratıyorduk modelleri. Burada TypeScript, dikkat edin, migration'lar JavaScript. Çünkü migration'lar direkt Node.js çalıştırıyor. TypeScript'leri zaten TypeScript altyapısıyla çalıştırdığımız için burada TypeScript yapabiliyoruz modeli. Şimdi model e, in içinde, yani user modelin içinde şu kısımları ben ekledim. Yani bir e, modeli oluşturduğunuz zaman e, kom, komut satırından şu, şu kısımları sizin oluşturmanız gerekiyor. Çünkü hani bir modelin yapısını TypeScript'le tanıtma gibi bir özelliği yok e, şeyin. E, Sequelize Clean'in yaratırken modeli öyle bir özelliği yok. Bunları ekliyoruz. Zaten bir tane burada bir örneği var. Bu örneğinden yararlanan diğer her türlü modeli oluşturur. Bu model çünkü yani TypeScript sonuçta type'larla çalışıyor. Type'lara yardımcı olması amacıyla. Burada e, şu user modelden hani bir e, sonuçta Sequelize instance'ı yaratıyoruz. Yani Sequelize connection'ı yaratıyoruz. Şurada Sequelize görüyorsunuz. Bu Sequelize'da hani dependency injection içinde Sequelize init ediyorduk. Şurada gördüğünüz gibi tanıtıyoruz burada Sequelize'ı. Ee, sonra o tanıttığımız şeyi okurken bir initializing işlemi yapıyoruz. Yani diyor ki veri tabanına şu şu bilgilerle bağlan ve oluşturduğun instance Sequelize. Bu arada Sequelize instance ile Sequelize class farklı. Burada instance'ını yaratılıyor. Ee, burada instance yaratılıp dönüyor ve e, burada da yani bu instance'ı kullanıyoruz. Bu instance yardımıyla da gördüğüm Sequelize instance'ı bir de Sequelize'ın class'ını aktarıyor. Sequelize class'ı içinde çünkü e, MySQL tipleri, yani veri tabanına yardımcı tipler var. Onları buradan erişebiliyoruz. Burada veri tabanının e, tablo adı. Solda da modelin içinden hangi isimle kullandığımız. E, ve bu şekilde hani Sequelize instance ile, yani o bağlantı ve Sequelize class'ı yardımıyla bir e, user modelin, yani işlem yapabildiğimiz, e, veri tabanına query yapabildiğimiz user modeli elde ediyoruz. Bu user model üzerinden de find find, e, find all vesaire, artık hangi query size lazımsa insert, create, e, onları çağırabiliyoruz. Yani bu noktada e, hani şu nokta şeyi önemli. E, user yani <clears throat> user model e, initer, yani user model initer adını vermişim. Yani burada bu export edilen şey user modeli e, hani daha anlaşılır olması amacıyla sonuçta bu user modeli export, import ediyorum burada. Adını user model initer dedim ki hani daha anlayabilmem amacıyla. Yani user model desem zaten şununla çakışıyor, o ayrı konu. Yani buraya user model dediğim zaman E, şeyle çakışıyor. Baş, e, isimler çakışıyor. User model init diyerek aslında bir yandan da hani init işlemi yaptığımı kendime söylüyorum. Bu init işlemi sonucunda oluşan, hani init edilmiş model buraya dönüyor ve bunun üzerine işlem yapabiliyorum. Şimdi e, sign up e, sonuçta Redis'e attıktan sonra e, sonuçta bir link oluşacak. Şimdi mesela bunu bir çalıştıralım. Şurada bir şeyler var mı değişen kodsal olarak? Yok. Tamam. Şimdi e, ben şurada şu bilgilerle sign up ekranındayım. Bir şimdi veri tabanına gelelim önce. User tablosu var mı? User tablosu boş gördüğünüz gibi. Şu bilgilerle sign up'ı başlatıyorum. Ve bir e-mail attı. Bu e-mail hani bilerek terminale yazdım çünkü e-mail almamız gerekecek. Şuradaki şu e-mail'e, yani şunun içinde bir aktivasyon linki var. Şimdi bulamadım. Ee, heh, şurada. Şu şunu tıkladığınız zaman e, browser'da açtığınız zaman e, aktivasyon oluyor. Browser'da açtığınız zaman olan şey şu. E, sonuçta bu auth activate diye bir route'a gidiyor. Auth activate. Gördüğünüz gibi auth activate şurada gördüğünüz gibi get işlemi. Yani herhangi bir e, browser sayfası vesaire açılmıyor. Yine Express Framework'ü bunu yönetiyor. E, şu activate'i çağırıyor. Çağırdıktan sonra biz e, result olarak şey dönüyoruz. Şurada activate'de. E, şimdi bir activate isterseniz ben çağırayım. Çağırdıktan sonra göstereceğim. Çağırdım. Bakın bir H T M L döndü. Ee, ama bir, bir sonra yani bir, bir sonraki adımda göstereceğim. Yani aktive oldum. Hatta bu noktada veri tabanına kaydım oluşmuştur. Aynen oluşmuş. Ee, nerede aktive oldum? Çünkü burada neydi? Redis'e atmıştı. Activate'de Redis'ten okuyor. Ne yardımıyla? Hani o eşsiz request I D yardımıyla okuyor. Okuduktan sonra user modeli create ediyor. Yani bu arada şu önemli. E, user modelin e, içindeki işlemler promise dönüyor. Dolayısıyla await çağırabiliyor. Daha önceden farklı bir yapısı varmış. E, dolayısıyla biraz daha e, uğraştırıyordu ama şimdi promise'e dönüştürmüşler bütün her şeyi. Güzel olmuş. Ve çok rahat try catch'in içinde gördüğünüz gibi temiz bir kod oluyor böylece. Yani e, bir yazılım zaten e, bir uygulama geliştirirken temiz kod önemli. Burada gördüğünüz gibi bir template membership activated, template membership activation. Bunlar H T M L. H T M L template'lerini dönüyoruz. Ne, nereye? A P I Gateway. A P I Gateway'de bize dönüyor ve gördüğünüz gibi sonuç olarak H T M L alıyoruz. Aslında hani bu bir e, hani bir web sayfası vesaire değil. Ama sonuç olarak H T M L dönünce sanki web sayfasıymış gibi oluyor. Ve User'a da bir şeyler gönderiyoruz. Hani aktive oldunuz, başarılı, hoş geldiniz vesaire gibi bilgiler, e-mail gönderiyoruz. Ve bu şekilde aktivasyon gerçekleşiyor sign up'ta. Login'de ise hani art, e, şey sign up olduk ya, e, başarılı şekilde gerçekti. Login'de e-mail ve şifreyi alıyoruz. Onunla veri tabanını kontrol ediyoruz. Sonra her şey okey ise e, bu hani şeye J W T Registration User. Ha, aynen. Bakın burada hatırlıyorsanız e, şeyleri saklayabiliyoruz demiştik. E, J W T token içinde. Hani o user'la ilgili bilgileri, bilgileri onları buraya, bu arada hani her bilgi değil, mesela adamın ev adresini ve adresini saklamayın sakın burada. Onlar önemli şeyler. Yani adı, soyadı, nereden oldu, birth, birth date'i saklama, yani burada göndermemek gerekebilir. Ben şimdi burada koymuşum ama ileride kaldıracağım. Hani iyi mesela phone burada olmamalı. Çünkü e, bu J W T token okunabiliyor. Ben burada muhtemelen kalmış. Ben de çok e, takılmamışım. Bunu kaldıracağım. Dolayısıyla bunlar önemli e, detaylar. Mesela hatta şimdi kaldırayım. Daha sonra unutmayayım. Çünkü J W T token içindeki o data base altmış dört olduğu için, yani base altmış dört convert edince pat diye okuyabiliyor kişiler. Sonra e, login'de hani bir user varsa zaten hani user query yapıyoruz. Hani e-mail ve hashlenmiş şifresinden query ediyoruz. Böyle biri varsa zaten o user var. Yoksa zaten login hatası. İşte buradan da deneyelim. Şimdi diğer ekranlarını yapmadığım için tekrar başa döneceğiz. Şimdi tay şöyle tayfun at gmail burada da loginimizi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi login oldu. Yani buna göre ayarlamıştım zaten. Login oldu başarılı şekilde. O da burayı çağırdı. Gördüğünüz gibi veri tabanında Q, şif, e-mail ve hashlenmiş şifreyle. Çünkü e, hashlenmiş şifrenin amacı bu arada şu. Olur da veri tabanını birileri ele geçirirse, yani hashlenmiş şifre olduğu için hani direkt okuyamaz kimse. Bir de hashlerken e, ek birkaç bilgiyle salt etmek gerekiyor. Yani e-mail ve şifre, yani şifreyi değil sadece. E-mail'de mesela şurada e, göstereyim. E-mail'i almışım, şifreyi de almışım. İkisini e, hani e-mail'i bir salt yardımıyla, yani password salt diye ayrı bir şeyle birleştirmişim. E, ve bu ikisinin yardımıyla şifre oluşturmuşum. Yani sadece şifreyi şif, e, hani gelen şifreyi salt etmeyin. Yani sadece gelen şifreyi hashlemeyin. Onun yanına başka bir eşsiz bir bilgi, yani o customer'ı temsil eden bir bilgiyle birleştirip hashleyin ki e, gelen hani bir attacker, saldırgan veri tabanı ele geçirdiği zaman tamam bunların hepsi şifreden hashlenmiş diyerekten bir şey yaptığı zaman e, sonuç bulmasın yani. E, dolayısıyla güvenli bir yapı kurmaya çalışın. Yani hashlemenin amacı tamamen o. E, Şimdilik herhalde gördüğüm kadarıyla her şey tamam. Şimdi sign up'ımız da var. E, login'imiz de var. Login'de oldum. E, logout zaten oldum. Bir sonraki e, videoda app tarafını, şu tasarımı nasıl yaptım, şeyleri nasıl yaptım, ben bunlara değineceğim. Ve e, ilk e, yani e, kritik aşamaları geçtik. Yani işin bence yani yüzde ellisi geçti. Bundan sonra kalan yüzde elli e, bir e, dashboard ekranı ve dashboard ekranından sonra işte e, kursların listesi vesaire gibi e, şeyler olacak. Ve onların içinde yani kurslar derken hani sonuçta yazılım dünyasında öğrendiğimiz o hani mesela C plus plus öğreniyoruz veyahut da JavaScript öğreniyoruz. Onun içerikleri böylece siz nerede olduğunuzu kendiniz görebileceksiniz. Onun içinde linkler olacak vesaireler olacak. O aşamaları geleceğiz ve e, benim tahminim bir ay içinde tamamlarız gibi görünüyor. E, ve o noktadan sonra da store atacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Bay bay.